Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing iki oynuyoruz. Bu sanırım dördüncü bölümüydü herhalde. Bu arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Sigmalık. Şuna bakın. Şu kadar kastım. Bir de on iki bin oldum. Şuradan bakarsanız on iki bin altı yüz oldum. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar bakın ne açtım. Ne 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 ne. Bir de bunu açtım. Dü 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 dü. İki tane parçası gelmiş. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, iniş desteği geldi. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz mu, etkinlik başladı ya. Şey e, bakın altmış altı tane aldı yani. altmış altı tane biriktirdim. Nasıl oldu biliyorsunuz mu? dokuz tane aldım ya. ikiye katladım. on sekiz. sekiz tane daha sekiz taneyi de ikiye katladım. otuz dört. sekiz tane daha aldım. ikiye katlayıp elli elli sekize sekiz iyi. Bir tane daha sekiz aldım. ikiye katladım. altmış altı oldu yani. O kadar seviyorum ki yani ben bu oyunu. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Spor arabayla oynayacağım. Ee, hangi parçasını seçsem? Abdülkadir. Bu arkadaşlar, bu arada arkadaşlar, ee, bu arada şey var. Ee, bir de ee, Fatih üçüncü bölümde şöyle diyor. Abdülkadir. Öyle diyor. Abdülkadir diyor böyle. Hop.
Kardeşim.
Woohoo. Allah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Woo! Allah. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. İki gün sonra otobüs geliyor ücretsiz. İki gün sonra ücretsiz otobüs ve efsanevi sandık geliyor ona göre. O yüzden altı Aralık'ta şeye girmeyi unutmayın. H C R ikiye girmeyi unutmayın. altı Aralık'ta H C R ikide ücretsiz, herkese ücretsiz iki tane iki tane ücretsiz efsanevi karakter, bir tane otobüs, bir tane de otobüs boyası veriliyor ücretsiz efsanevi. Bir de efsanevi sandık veriliyor. Bir de arkadaşlar yüz üç veya yüz altı elmas veriliyor yani. O kadar güzel olacak ki. Hayır. İki dakika olmuş bile. Ne ara oldun ya?
Hmm. Şimdi şuradan bir atlayalım. Ee, benzin aldım zaten, bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar Hill Climb Racing ikide şöyle bir yöntem buldum. Bakın. Mesela Hill Climb Racing ikide bir tane arabanıza art yakıcı ile duman itişi, duman itişi var ya. İşte onları takın, o zaman bayağı da hızlı oluyorsunuz. Göstereyim isterseniz size. Arkadaşlar isterseniz size göstereyim. Ee, bu arada yarış yapmayacağım. Şu bak. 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 Şu art, şu art yakıcı ile duman itişi. Size göstereyim isterseniz. Ee, mesela bir tane harita yapalım. Ee, normal klasik olsun. Bu kadar olsun. Şimdi oynayalım. Bakın. Bakın. Ee, bakın. Gidiyoruz ya. Gidiyoruz ya. Dümdüz gidiyoruz ya. Hiç benzin benzin yok. Benzin almadınız ya. Şurada benzin yerini görürseniz şurada. Bakın. Woohoo! Bayağı bir hızlı gidiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle. Öyle üç yüz metre gidebiliyorsunuz işte benzin almadan. Neyse şimdilik çıkalım, devam edelim. Kupadan aa görev tamamlamışız. Alalım. Şunu ikiye katlayayım. İkiye katladım arkadaşlar. Ee, hemen şunu açalım. Oo, fabrika kupasına ulaştık. Çok güzel. Tamam, fabrika kupasına ulaştık. Başarımın kilidi açılmış. Woo! Tamam, şimdi spor arabamızı seçelim. Ee, bu arada arkadaşlar bunu nasıl yaptım biliyor musunuz mu? Şöyle çıktım, ayarlara girdim ya. Geliştirebilirmiş ayarlar. Eski araç güzel düzenini kullan dedikten sonra eski araç düzeni oldu yani. Yani hani mesela mesela iki bin birden sonra iki bin bir M K iki geliyor ya, işte sonra scooter geliyor. Neyse devam edelim. Çekiyor mu? Abi çekiyor be. Bu arada arkadaşlar e, video videoda e, videoya e, iki like yani beş like atarsanız, eğer beş like atarsanız beş like atarsanız böyle şey e, ya yarına kadar beş like atarsanız veya ya da atmazsanız, bak atarsanız bunun et, yeni çıkan etkinliği var ya, onu oynayacağız. Eğer atmazsanız oynamayacağım vallahi. Vallahi oynamayacağım. Ama ama sadece yarın yarın beş like olursa bakacağım. Yarın beş like'sa oynayacağım, oynarız etkinliğini. Olmazsa da diğer zaman falan. Neyse.
Bizimkiler bitti herhalde.
Woo!
Bitti bizimkiler.
Ben uçabiliyorum. O yüzden gideyim ben. Ben büyüküm.
Devam edelim. Daldım yanlışlıkla arkadaşlar.
Abla İngilizce duymuyor değil mi?
Bu arada arkadaşlar döner efsanesi ist efsanesi istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın döner efsanesi. Hani var ya yeni çıkmış oyun Patates Games'ten.
Ya biz geliyoruz.
Bu arada arkadaşlar sadece döner efsanesinin üç tane kelimesini ezberledim. Bak şunlar. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokma da tatlı bir sefer. Sadece o kadarını biliyorum. Başkasını bilmiyorum. Bir tur daha oynayalım. Sonra sonra geç geçeceğiz. Bir bronzmuş. Ezikler. Bu arada arkadaşlar spor araba, hani bu spor araba kullandığım spor araba var ya. İşte onun, işte bunun modeli ne yani, arabanın adı ne, gerçek adı? Oyunda spor araba olarak geçiyor. Gerçek ad, gerçek modeli ne, onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Ferrari gibi düşünüyorum ya.
Gel bakalım.
Ben Ferrari gibi düşünüyorum ya.
Bura, buradan uçuyor.
Ya da eski ya da eski model spor arabalardan. Onlar sadece ondan biliyorum. Başkasını da bilmiyorum.
Ya kardeşlerim hadi artık. Geliyor, geliyor. Biz gidiyorsa gidiyoruz.
Aa, ben burada çok güzel takla atıyordum eskiden.
Herkes benim arkama.
Şöyle tahterevalli ya şöyle yapıyordum ya.
Gidiyor.
Woo, yapamadım ya. Diğerleri geçti. Hemen. Bu arada arkadaşlar önceki videoda dediğim gibi Residency of Evil'in Residency of Evil'in birinci bölümünü çekeceğim.
Kardeşlerim gidiyor.
iki yüz abone olursa.
Veremez.
iki yüz abone olursam Residency of Evil çekeceğim.
Bu önemli.
Yes! Kaybetmemişiz.
Haydi artık.
Tamam, devam ediyoruz. Devam ederken. Oo, sonunda kaçıyoruz.
Geldik.
Aa, fazla bir şey gelmedi. Lan niyeymiş bu?
Konuşabiliyorum.
Allah Allah.
Bunlar denemez değil mi?
Herhalde üçe kadar sürüyor. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz, kanala da abone olduysanız, videoya like atmayı unuttuysanız hemen abone olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.